Bugün burada Marmara'nın bir hayalini gerçekleştirmek olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Teşekkürlerimizin bu binanın yapımında yıllarca bize maddi manevi anlamda destek veren sevgili Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz.
Nadide güzel adalarda yaşamak, bu adanın değerlerine sahip çıkmak, denizine sahip çıkmak, doğasına sahip çıkmak, taşına, toprağına sahip çıkmak çok kıymetli, çok önemli. Burada yetki sahibi, etki sahibi, kıymetli belediye başkanımızın da sanata, sanatçıya, resime, müziğe, bunlara değer vermesi. Büyükşehir Belediye Başkanımıza da buradan teşekkür ediyoruz.
Her adaya geldiğimizde çok güzel bir eser açılışı yapıyoruz. Her seferinde de güzel bir işin diğer bir başlangıcını yapıyoruz. Da Marmara Adası'na çok önemli bir değer katıyoruz. İnşallah bunu daha da geliştiririz. Ama bir şehirde müze oluyor olması, var oluyor olması oradaki insanların yaşam kalitesiyle doğru orantılıdır. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Buraya gelen ve bizlerle birlikte olan tüm arkadaşlara da dostlara da teşekkür ediyorum.